Bak bak hileye bak ya. Hileye bak ya. Öldüremiyorum ama bunker'dayım. Bir. Selam arkadaşlar hepinize. Hop, bu ne yapıyor ya? Her neyse, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün GTA Online'a kaldığımız yerden devam ediyoruz. Kendimize oyunun en büyük uçaklarından ikisini satın almıştık. Bu sefer de dedim yat satın alalım. GTA Online'a giriyorum. Herkesin yatı var. Böyle bir kıskançlık geliyor. Ulan diyorum, benim niye yatım yok? Bugün biz de yat alıyoruz ama önce yeni aldığım şu güzel bir spor araba aldım kendime. Bunu modifiye edeceğiz. Hemen dilerseniz bir modifiyeciye gidelim ya. Araba gerçekten müthiş hızlı. Modifiyesi de çok tutacaktır. Zaten sağ üstte görüyorsunuz şu anda. 32 milyonum kaldı. Para bitmez diyordum. Bitti arkadaşlar. Para kolay bitiyor. Parayı çarçur etmeyin. Her neyse, geldik modifiyeciye. Hemen girelim.
What's wrong with her now?
Araba çok iyi ya ama. Arabayı bu arada kırmızı yapacağım. Ya da mavi de yapabilirim, bilmiyorum. Armor'u fullleyelim. Frenler fullleyelim.
New brakes installed.
Bumper diyor. O 6 düzenliyoruz. Bunu primary color mı yapalım? Aynen, primary color yapalım. Engine'i fullleyelim.
You got a whole lot more horses under there now.
Egzoz. Ne farkı var abi? İkisi de aynı. Her neyse, pahalısından olsun. Bomba takmıyorum. Korna Liberty City takıyorum. Işıklar. Xenon takıyorum. Alta da neon kit takacağım. Rengini mavi mi yapsak ya? Yalnız korna bug'a girdi derken bitti. Neon color. Şimdi mavi mi yapsak, kırmızı mı yapsak? Bakayım be. Aa, ben bu arabayı kırmızı yapacağım. Zaten mavi arabam bir sürü var. Şimdi plaka mavi yapalım. Respray. Ha. Şimdi matlardan bir bakalım. Mavi geçmişiz. Ya kırmızı yapacaktık, pardon. Kırmızı. Oha. Bu çok güzel durmadı mı ya üstünde? Abi ben direkt mat kırmızı yapıyorum bunu. Dur, yanlış oldu. Secondary mat. Mat kırmızı. Aynen, çok güzel oldu be. Crew amblem gerek var. Abi tak yapıştır ya. Satmaya gerek yok. Skirt diyor. Hiç yok. Böyle var. Ufak siyah var.
Şöyle ekleyelim ya. Spoiler ha, olay bu. Böyle ip gibi bir şeyler çekti ya. Şu abartı da istemiyorum açıkçası. Kim? Ha, kenarlara şey ekliyor. Abi Enchanted GT'yi takıyorum.
If that car was a woman, I'd guess
Süspansiyon arabaya indirelim ya. Araba zaten alçaktı.
picture perfect suspension.
Araba daha fazla hızlansın. Turbo da takalım. Tekerler. Bunun stok tekerleri güzel bence ya. Ama dur bir bakayım. Street diyor. Aa yok, bunlar kötüymüş. Aa bak. Oo, hiç gerek yok. Bunu takıyorum direkt.
Beauty right there.
Chrome rims diyor. Yok abi, gerek yok. Orijinal güzel. Şimdi Enchantments'tan Bulletproof yapıyorum.
They won't shoot these out.
Kurşun geçirmez. Pencereleri de kararttık. Bitti değil mi? Aynen bitti. Güzel oldu bence araba. Bakalım şöyle bir dışarı çıkaralım. Abi efsane durdu yalnız ya. Bence mükemmel oldu. Abi yerle birleşik resmen. Çok güzel bence. Egzoz değiştirdik ama aynı. Yani ben bir fark göremiyorum. Şimdi dilerseniz yatımızı alalım abi. İnternete giriyorum. Bulamıyorum tabii ki. Heh, Ducktes'den burada yat var. 6 milyondan başlıyor en ucuzu. Burada Orion var. Pieces var. Ve Aquarius var. Aquarius'ta bir helikopter, bir sürü tekne, yat vesaire veriyor. Orion'da bir tekne, bir jet ski veriyor. Helikopter yok. Pieces'ta büyük, büyümsü bir helikopter var. Lüks olduğunu düşünmüyorum. Arkada iki tekne, iki jet ski var. Tabii ki en pahalısını alacağız. Yani ayıp olur. Şimdi ne diyor? Gold mu, Chrome mu? Chrome'dan para almıyor. Abi yapıştır en pahalısını ya. Şimdi ışık. Ha. Bunu takamıyor muyuz? Ha, bunu takınca bu geliyor zaten direkt ışıklandırma. Abi pembe mi yapsak ya? Dur bakayım. Abi pembe yapıştır. Pembeye güzel bir renk seçeceğiz. Pasifik var. Nautical var. Mariner var. Merchant var. Azur falan var. Ruby var. Bunlar güzel değil ki. Bakayım. Aa, yanlışlıkla çıktım ya. Dur. Tekrar yapacağız. Yatlar. Aquarius seçiyoruz. Ha, burada da ne yazdığını veriyormuş bak.
Gold'u seçtik. Bu arada ışık en pahalısını seçeceğim arkadaşlar. 600.000. Buradan da Voyager'ı seçiyorum. Şimdi Türk bayrağımızı ekledik. Arkadaşlar yorumlara bunun ismini yazın lütfen. En beğendiğimi koyacağım ismini ve bir sonraki videoda göstereceğim. Ben şimdilik Overlord yazıyorum. Ama yorumlarda siz belirleyin. Ben bunu sonradan değiştireceğim. Oldu Overlord. Türk bayrağını da taktık. Next diyoruz. Abi 10 milyon dolar. <laughs> Param bitecek ya. Ne ekledik? Aquarius'u seçtik. Gold fitting seçtik. Gold ışık seçtik. Voyager seçtik. Boyayı. Türk bayrağı ve Overlord seçtik. Abi 10 milyon. Çok pahalı. Ama yapıştır ya. Continue. Süper. Geri gel. Hop. Şimdi yatımız nereye geldi? Sahile mi? Oo. Efsane ya. Kaptan da geldi direkt telefona. Ve arabamız çok hızlı ya. Aşırı hızlı. Hemen yatımıza doğru gidelim. Büyük ihtimal tekne çağırmamız gerekecek. Onu da kaptanı arayarak çağırırız. Acaba yatımızın arkasındaki tekneden mi çağırıyor? Ben merak ettim. Hop, yanlış döndük. Kaptan arıyor.
G'day, boss. This is your captain speaking, Captain Brendan Darcy.
Kaptan nasıl konuşuyor ya?
You know, on your brand new super yacht. Well, anyway, look, I don't mean to alarm you, but turns out we're sailing some pretty hectic waters in this part of the world. Seeing as you're the owner and it's your bottom line, I thought you might want to swing by, see what it's like to sit in the captain's seat. Seriously. Hope to see you soon.
Evet, kaptan köşkünde bekliyormuş bizi dedi. Yatımızı tanıtacak herhalde. Ama geldik abi, bizi buraya getirdi bu. Ya da ben mi yanlış geldim? Yo, ben doğru geldim. Bug'a mı girdi? Harita bug'a girdi sanırım. Evet abi, çok güzel. Haritamız bug'a girmiş. O zaman biz direkt burayı işaretleyelim. Yani ufak bir yolumuz var zaten. Çok uzun değil. Arabamız hızlı zaten ya. Çok güzel bir araba. Başka spor arabalar da var oyunda. Dilerseniz yorumlara yazın arkadaşlar. Onları da inceleyebilirim. Hemen dönüş yapalım. Aman kamyon aman. Çarpma arabama. O önümüz dümdüz. Bas abi, bas bas bas. Çok basamadık.
Denize gitmek için bile uğraşıyoruz. Çektiğimiz acıya bak ya. Yatımız var, hala denize gitmek için uğraşıyoruz. Abi gözüküyor ve çok efsane. İyi ki geceymiş ha. Yani şu noktaya çekelim. Crew amblem de yakıştı ha arabaya. Kim? Burada da var. Şimdi bir bakacağım. Kaptanı arıyorduk değil mi? Bakayım be. Kaptan nerede abi? Ha, kaptan burada. Arıyoruz. Açacak mı acaba?
Brendan Darcy, your captain.
Ha, ne diyor? Bot getir, helikopter getir. Abi 1000 dolar.
I'll get a chopper dispatched right away.
Yapıştır. Oraya mı çektin gerçekten helikopteri ya? Bu kadar alan vardı ya. Aman abi dur. Polis getirmeyelim şimdi, uğraşamam. Yatımızdaki helikopter mi benziyordu çünkü resimdekiyle. Büyük ihtimal yatımızdaki helikopter ya. Hemen binelim. Arkasında şampanya falan var. Arkadaşlarla binince böyle güzel ortam oluşuyor. Ama helikopter güzelmiş bak. Sarı renk yakışmış. Uçalım hemen yata doğru. Yatın bakalım arka kısmında helikopter var mı? Yoksa eğer bizim helikopterimiz. Aa, helikopter yok, aynen bizim helikopterimiz. Ha, ayarlamış Rockstar bunu. Türk bayrağımız da şekil ya önde. İndirebilirsem tabii helikopteri güzel olacak da. Aman abi dur, çarpmayalım. O kadar para verdik. Abi yavaş. Biraz yükselip döndürmek istiyorum. Ha, bence oldu. Hafif geriye alacağım. Hafif geriye alalım derken ne yaptık ya? Şöyle indir, boşver. Evet, en alt kattan gezmeye başlayalım. İnelim. Jacuzzi'miz de var. Mis gibi ya. Evet, en alta indik. Şimdi nelerimiz var? Bir tane botumuz var. Hızlı bir bot. Jet ski'miz var. İki tane. İki tane daha jet ski'miz var ve burada bayağı bir hız teknemiz var. Sürat teknesi. Suya niye indim ki ben? Motoru falan var arkasında. Çok güzel gözüküyor. Hemen geri çıkalım yata. Evet abi. Overlord Turkey. Türk bayrağımız da var. Dalgalanıyor. Şimdi birinci kat. Jacuzziye bir girelim. Yalnız abi üstü baş çıkmasaydı keşke ya. Dövmelerim gözüktü. Otur diyor. Oturalım.
Abi çok iyi ya. <laughs> Aradığım hayat. Efsane ya. Neyse hemen ayağa kalkalım. Heh, giyindik, tamam, güzel. Birinci katın kenarlarını gezelim. Yan tarafları. Buradan bir yere gidilmiyor. Büyük ihtimal diğer yerden de bir yere gidilmiyordur. Bir uzaktan bakacağım. Evet abi, bir yere gidilmiyor. İçeri girelim. Tanıtım videosu izletecek mi bize? İzletirse keserim buraları. Bakalım. Girdik içeri. Abi. Ya bu maske çok kötü duruyor kaskım yokken. 2 dakika şunu çıkaracağım ya. Ya tak. Kaskı da tak, aynen. Birinci kat. Burada meyvelerimiz var. Şurada. Yukarı çıkış var. Ondan sonra burada odalar var. Aynen. Bazuka falan var. İyi, mermisini de alalım, güzel. Ondan sonra burada yine odalar var. Burada sniper var. Ama bende MK2 olduğu için sanırım almıyor. Burada Heavy MG var. Burası tuvalet mi? Aynen, burası sanırım tuvalet. Evet abi, burası lüks bir tuvalet. Burada karbin var. Special Carbine Rifle. Burada 4 kişilik bir yatak var. Evet, 4 kişilik, 2 değil. Burası dev oda. Galiba burası bizim odamız ve burada kıyafet değişebiliyormuşuz. Aynen abi. Çok efsane bir yat ya. Bakalım, daha bir şey yok. Buradan bir yere gidilmiyor. O zaman dışarı çıkalım, bir yukarı kata gidelim. Hatta direkt buradan gidelim. Hiç dışarı çıkmayla uğraşmayalım. Burada bir kitaplığımız var. Burada radyo falan vardı. Şimdi uğraşmayacağım. Burada bir oturma alanımız var. Burada televizyon var. Bekleme alanı sanırım. Burada özel barmenimiz var. Bakalım bize ne veriyor? Bir şey vermiyor. Bir şey içmek istiyorum ama. Alo, boşuna mı işe aldım seni? E basıyorum, niye olmuyor? Bozuk abi, barmen bozuk. Üst kat bu kadardı sanırım. Bu odada da koltuklar var. Evet, kitaplıklarımız var. Tamam ya, dışarı çıkabiliriz o zaman. Hemen dışarı çıkalım.
Evet, dışarıdayız. Altın, iyi ki altın takmışım. Bak ışıklarla tam uyuyor. İyi ki altın takmışım. Ve buradan hang mi? Asıl diyor. Ha. Böyle asılabiliyor muyuz? Güzel. İnelim abi. Yani çıkalım. Kenarları gezelim. Helikopter bu arada ortalanmış sanırım. Bakalım buralardan bir yere gidiliyor mu? Burada helikopter pistimiz var. Burada aşağı iniş gibi var ama fake. Burada ufak bir oturma yeri var. Ama siz burada Titanic yapabilirsiniz arkadaşlarınızla. Tabii benim şu an yok. Hemen orada bir haritada B işareti var. Bir oraya gideceğim. Bu arada bu yatımızın savunma mekanizması. Gelen uçaklara falan roketi çakıyor direkt. Hiç affetme yok. İn abi. Aa bak buradan da giriyoruz. Burası kaptan köşkü mü? Ben kaptan değilim sanırım.
Hello.
Evet, burası kaptan köşkü. Bakalım.
Always got some loose ends could do with tying up.
Bu ne abi? Life Overboard. Play a Super Yacht Life Overboard. Gerek yok, şimdi bir yere atar.
Find out.
Ne diyor? Yatını para karşılığında ilerlet diyor.
Just let me know where you want me to take it.
Ha, pozisyon değiştiriyoruz. Aynen. Hiç değiştirmeyelim. Pozisyonumuz çok güzel. Şimdi çıkalım buradan. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla GTA 5 online videoları için kanalıma abone olup videolarıma like atmayı unutmayın. Görüşürüz.